Artık aklımızda yeni bir hedefimiz var. Fakat patlayıcımız oldukça az. Ana hedefe odaklanmadan önce mümkün olduğunca patlayıcı elde etmemiz gerekiyor. Bunun en kısa yollarından biri de tabii ki helikopter veyahut da tank. Gözümüze kestirdiğimiz helikopter hemen karşımızda ve onu alt edebilmek için helikopterle, kendi helikopterimizle onu base'imize çekmeli ve egale etmeliydik. Geliyor. Çok sinirlendi. Geliyor mu? Geliyor. <laughs> Geliyor, çok kötü. <laughs>
Hemen park edelim.
Çatıya mı ineceksin?
Direkt içeri gireceğim. Çatıya ineceğim, biz a- aşağı inelim.
Ben kapıyı kapatmıştım. Ha, oraya.
Sen, sen içeri gir abi. İçeri gir. Ben aşağı indireceğim onu. Gelmiyor, gelsene. Çek abi.
Vurdum gene.
Şimdi sen de. Alt kata in abi, alt kata in.
Ha.
Abi kapıyı niye kapattın Ilgar abi?
Açacağım açacağım bekle.
Tamam tamam, bahçeye indim, bahçeye indim.
Ulan patladı değil mi?
Yok.
<clears throat> Vurabilseydim iyi olacaktı ama. Oo.
O daha beni tanımamış abi, dur geliyorum.
Hmm. Daha kim olduğunu bilmiyor mu? Roket mi o? Woo.
Nerede şimdi abi?
otuz yönüne doğru gidiyor. Bize doğru gelsin de. Oo, kötü vurdu.
Açıkta düşürelim abi.
Hı hı. Yaklaşsın bize. Rokete mi gitti o?
Roket.
Rokete gitti.
Roket.
Nerede? Düşürüyor muyuz? Yok, dönsün.
Tamam, çok güzel yere düştü.
Helikopter base'imizin oldukça yakınına düştü. En azından herhangi bir counter durumunda ölsek bile evden hızlıca çıkıp adamları alaşağı edebiliriz. Söndü mü?
Bir tanesi sönmüş.
Bakayım.
Hatta iki tanesi de sönmüş. Bak abi.
Ha. Yani.
Bu da sönmüş. Kayda değer bir şey yok.
M P beş nedir abi?
Ay bu ne?
Püh.
Hadi gidelim abi.
Mermiden bol bir şey yoktu zaten. Helikopter loot'undan az miktarda yanıcı ve hızlı roket ve istemediğimiz kadar mermi çıktı. Şanssızlık işte.
Şu şeyleri bir üstüme bırakayım.
Aa, bunda silah yok. Var mı? Ha, var.
Var abi. Gel abi alalım.
Başta belirlediğimiz hedefin hemen yanına bir raid base'i kurup tareti de monte etmeyi ihmal etmiyoruz. Çünkü ne olacağı belli değil. Artık evdeki son patlayıcıları alarak raid'e başlamamız lazım. Counter mı? Hmm, büyük olasılıkla olacak, evet. Hadi bakalım. Haydi yapıştıralım. Kapı kırık mı?
Kapı kırıldı.
Ha, kırıldı. Çürüyor muydu ya? Yok. Kırılınca.
Yok. Devam abi şeyden, aynı yerden.
Hı hı. Kaç abi?
Ben bakayım. At abi.
Ben devam ediyorum.
Evet abi geliyorum.
üç roketim kaldı. H Q.
Tamam. Yukarıyı bir bitirelim. Orada iki roket daha vurduk mu? Tamam.
Tepeden mi? Aynen.
Hmm, bir şeyler açılmaya başladı. Devam mı? Aynı noktadan.
Şu garajın şuraya vuracağız abi. Tam şuraya etki etsin de. Ben C dörtleri
Roketim bitti. Bunlar gelecek.
Keşke gelsin gelsin.
Tek roket var bende. Başka roket attın mı yere?
Vur abi vur vur. Bir tane attım bir tane.
Ha.
Dur abi açıldı içeri. Gel abi. Vurayım ben.
Bunlar bir yerden gelecekler ya.
Abi bir dakika.
Arkalanmayalım da.
Loot'lara bakacağız abi şimdi.
Sen bir aç, ben koruyorum. <clears throat>
Ay ay. Silahlara bak.
Nice. Nice. Ee, dünyanın silahı. Roket çıkmadı hala değil mi? Bu kim? Weasley. Ne bu? M iki yüz kırk dokuz çıktı heriften. Roketi dolu mu? Roket dolu değil. C dört çıktı. Binlerce yetecek A K. Burası loot odaları mıydı sence?
<laughs> Bence loot'ta. Bakacağız gene abi. Şunları bir atayım.
Çimde yürüme. Sen çimde yürüdün mü biraz önce?
Yok içerideydim, çıkacağım. Bakacağım abi bir dakika.
Burada.
Adam mı var? Aynen duydum.
Çimde yürüyor. Gördüm herifi. Kayalıkların orada, binanın arkasında.
Çıkıyorum abi şimdi.
Abi ortaya alabilirler, dikkat et. Birisi binanın önünde gördüm.
Hangi bina?
Bizim binanın önünde. Ha, onların binasının önünde.
Dur abi bir dakika.
Vurdum birkaç defa, kaçtı. Bir tane de solumda var. Abi ta ileriden vuruyor ya. Counter'cılardan biri yakın oynarken diğeri de uzaktan, benim göremediğim bir noktadan sürekli kapıyı kesiyordu. O kadar kötü bir yere konuşlanmıştı ki benim açımdan, kapının sağına doğru ilerleyemediğim için sürekli mermi yemeye devam ediyordum. Bu yüzden farklı bir plan geliştirdik. Emir kill çekti ve adamları arkalamak için uzun bir yolculuğa çıktı. Emir tekrar raid bölgesine geri döndüğünde adamların çoktan uzadığını fark ettik. Ve biz de bir şekilde şu raid'i tamamlayabiliriz diye düşündük. Çünkü zaten kötü ilerliyordu. İstediğimiz malzemeye sahip olamamıştık. Şanssızlık bugün yakamızı bırakmıyordu.
Abi kimse yok burada.
Gitmişler mi?
Taretin önüne çıksana abi.
Taret'in önüne çıkıyorum ben, evet.
Taretin önünden bir şey yapamazlar.
Adam en son bana göre ha oralardaydı işte. Raid'e ilk başladığımız noktadan ilerledikçe artık daha fazla malzeme bulamayacağımızı anladık. Sonuç olarak onlarca A K, bir sürü farklı silah, roket atarlar ama boş ve pek çok zırh elde etmiştik. Fakat istediğimiz ana loot bir türlü çıkmamıştı. Sülfürleri aldım. dört K sülfür. Sen havalan bineceğim mi? Let's go.
O adamlar, o adamlar ben kill çektim ya.
Hmm.
Ondan gittiler. Arkalanacağını anladılar bence.
En son bak bu gittiğimiz istikamette gidiyordu herif.
Pahada ağır, yükte hafif tüm malzemeyi sırtımıza yükledik ve birinci partiyi eve götürmek için yola çıkmıştık. Fakat içeride hala o kadar fazla silah vardı ki en az iki üç tur daha atmamız gerekiyordu.
Gene yoklukta gider abi.
Yoklukta gider aynen. İkinci tur için tekrar raid base'ine geri döndük ve malzemeleri yüklemeye başladık. Fakat bu sırada dışarıdan ayak sesleri duyduk. Roof'a çıkıp peeklemeye çalıştık ama adamları bir türlü göremedik. Fakat bir adam olduğu kesindi, bir yerde bizi bekliyordu, fırsat kolluyordu.
Biri düştü.
Mermi taşı. Ilgar abi videoda mısın?
Bitti abi video.
Ha, o zaman şunu bir izler misin?
Düştü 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 biri düştü.
Aa, ölmek üzereydim.
Adamlarla mı fight?
Hı hı.
Diğeri nerede abi?
Bilmiyorum. Taret vurmuş olabilir. Şu üstümü boşaltayım.
Beraber oynayalım abi.
Hı hı.
Düştü. Helal.
İnternet.
Ay patlayıcı mermilere bak. İkisi tek. <laughs>
Oo. Diğeri nerede? İnternet mi gitti diyorsun?
Yeah. Uuu! Ilgar abi.
Ve işte belki de milyonda bir gerçekleşecek bir olay gerçekleşmişti. Bu arkadaşlar bizim raidleyeceğimiz yere raid atmak için gelmişlerdi. Ve biz adamları vurup bu raid'de kullandığımız tüm malzemeyi geri almayı başarmıştık. İşte Rust böyle bir oyun. Bu kadar çılgın, bu kadar olasılıkları yüksek. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.